Gece yarısı ansızın uyanışlarımın sebebiydin. Duygularım ruhumla dans eder gibiydi. Söylediğin son söz var ya, zihnimden geçerken yüreğimde kabuk tutmuş, yaramın acısıyla uyandım. İçimdeki boşluğu ifade edebilecek söz bulamadım. Çünkü artık yoktun ve ben sensiz nasıl nefes alınır bilmiyordum. Günlerce düşündüm, neydi seni benden uzaklaştıran, neydi içimdeki mavi kelebeği hayattan koparan, bulamadım. Ruhum seninle öyle doluydu ki hiçbir şey senden kalan boşluğu doldurmaya yetmiyordu. Uçurumun kenarındayım ve içten içe ölüyordum. Bir sözün yeterdi beni hayatta tutmaya. Sesini bir kez duysam özlemlerim son bulacaktı. Duyamadım. Öyle çok bekledim ki senden gelecek en ufak bir seslenişi. Gülmedin, gelmedin. Tek başımayım şimdi. Artık dayanamıyorum. Sol yanımda bıraktığın o derin yara nasıl kapanır onu da bilmiyorum. Ama ben artık ruhumu gömüyorum İçimde yarattığın sensizlik çukuruna ve vazgeçiyorum senden, hayallerimden, ümitlerimden. Anladım ki gelmeyeceksin, sormayacaksın. Anladım ki dönmeyeceksin. Olur da bir gün çıkarsan karşıma, gözlerimin içine bak. Bir zamanlar senin sevginle parlayan o gözlerde nasıl sessizce yitip gittiğini anla. Bu da sana kapak olsun. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Yolun açık, bahtın kara olsun be, zalim sevgili.